Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir şey yapacağız. Ve şuradan takip edin. Ve şuradan takip edin. Bas oraya. Bas. Bastın, tamam. Şimdi size çok güzel şeyler söyleyeceğim. İnanılmaz şeyler söyleyeceğim. Bakın şimdi bugün babaanneme gidiyorum. Mont bile giymedim. Tutturdum tutturdum, annem ve babam istediğimi yaptılar. Şimdi böyle bir şarkı var, onu söyleyeyim mi? Tabii ki de. Ama bugün şimdi söyleyeceğim. Beni şuradan takip ettin mi? Tamam. Unuttum şimdi şarkıyı. Söylesem mi, söylemesem mi belli değil. Heh.
Dediler kalmaz bir haftayız.
Sen duyma sesimi.
Gel şu aklıma, kalbimi verdim ah üstünde tepinip bas mi?
Sesimi duyma. Lan ya sesimi duymasana.
Düşmüşüm artık aşkın
Ya sesimi duyma.
Ben duymuyorum, duymuyorum ben. Ben kulağımı kapattım.
Tamam. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak böreği. Gümbüdü gümbem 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 samsak böreği. İşte böyle bir şarkı var. Şimdi babaanneme gidiyorum. İki gün orada kalacağım. 2 gün orada kalacağım. Çantamı da aldım bagajda. Çantamı da aldım bagajda. Ve şuradan takip edin, tamam mı? Beni şuradan. Ve şuradan takip edin, tamam mı? Bakayım gelmek üzere miyiz? Az kalmış. Az kaldı değil mi baba?
Evet, az kaldı.
Tamam, doğru söylemişim demek ki. Sen sus baba. Şimdi bakalım kaç dakika kalmış. Aslında ben size şurayı göstereyim. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Şimdi geldik neredeyse. Sonra devam edelim. Beni şuradan like, beni şuradan takip edin. Kalbe basın. Bekliyorum link. Hadi bas. Bekliyorum link. Link. Tamam. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.